Merhaba arkadaşlar. Herkese öncelikle selamlar. Hızlısoft Yazılım'ın üretmiş olduğu HızlıPosPc perakende satış sistemlerini size tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz ekranımızda bazı terimlerimiz var. Bu terimlerimiz ne işe yarar, neler yapabilir, ürün ne iş yapabiliyor? Bunu size takdim etmek istiyoruz. Öncelikle ürünümüz son teknoloji bir üründür. Desktop bir üründür. Bunun web'i de var arkadaşlar. Browserlarımızdan çalışabilen ürünümüz de mevcut. Bu arada bu ürün ERP'lerle entegre çalışır. Tek başına da arkadaşlar çalışabiliyor. Ayrıca InPost yazar kasa ve Huginn yazar kasayla da entegre çalışabiliyor. Ayrıca POS yazar kasayla ilgili de son teknoloji olan ürünü de sahaya zaten sürüyoruz. O ürün zaten ücretsiz olarak biz size gönderiyoruz arkadaşlar. O ürün artık yazar kasa mantığıyla çalışıyor. VUK 500 dediğimiz uygulama. Bu uygulamayla siz otomatik olarak bundan sonra ücretsiz bir şekilde sahada kasa satışını gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, terimlerimize geçelim. Menülerimize bakalım. Sol menümüze bakıyoruz. Hızlı menümüz var. Zaten karşıdan hızlı menümüz, gösterge panelimiz, fiş kayıt bölümümüz, fiş listesi, detaylı fiş listelerimiz, stoklarımız, stok kart açabiliyoruz, müşteri kartı açabiliyoruz dediğim gibi. Bunu açtığımız zaman ERP'den de açıyor arkadaşlar. Raporlarımız da mevcut ve ayarlarımız ve tema görüntülerimiz, bunlara da değineceğiz. Şimdi rengimi ben bu şekilde kullanıyorum. Alt tarafta online ve offline çalışma sistemimiz var. Bu sistem şu şekilde çalışıyor. Ürün desktop bir ürün. Şube mantığıyla, merkez mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Tek başına çalıştığını söylemiştim. İsterseniz 50 kasa olsun, fark etmez. Eş zamanlama ya da herhangi bir zamanlama bilmem ne falan filan yok. Direkt otomatik olarak ERP'den veriyi çeker. Direkt otomatik olarak da veriyi basar. Bunu sadece ERP olarak düşünmeyin. Tek başına zaten çalıştığı için şube olduğu zaman arka tarafta Hızlısoft'un ERP'si eğer mevcut olursa ona da gönderim yapabiliyor. Şimdi buna devam edelim. Terimlerimize devam edelim. Bakalım neler var. Şurada yukarı aşağı butonlarımız var. Altta offline online var. Kasa seçebiliyorsunuz. Tekrardan kasiyer seçebilirsiniz. Kullanıcı bazlı çalışıyor arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Özel bir ürün olduğunu söylemiştim zaten. Bu özel ürünün nerelere gidebileceğini, neler yapabileceğini, ne aşamalardan geçtiğini inanın hani sahaya çıkınca sahadaki iş ortaklarım zaten biliyor. Standart böyle basit böyle bir sistem değil arkadaşlar. Standart bir sistem değil. Standart dışına çıkabilecek, şirketin yönetimi, işletmenin yönetimini sağlayabilecek bir yazılımdan bahsediyoruz şu anda. Evet, hemen açalım ekranımızı. Fiş listesi oluşturalım. Hemen bir tane satış gerçekleştirelim. Nihai zaten carisi seçilmiş. Otomatik geliyor zaten.
İsterseniz bunu direkt değiştirebilirsiniz. Bu size bağlı. Ben hemen ürünlerimi okutuyorum. Sağ tarafa hemen ürünlerim var. Buradan dediğimin gördüğünüz gibi bunlar büyütebiliyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz butonlar büyüyebiliyor. Sağ tarafı sol tarafı alabilirsiniz. İşte ne bileyim yer değiştirebilirsiniz. Problem değil. Şimdi 4 tane 4 kiloda nohut vereyim. Çünkü şu an terazi bağlı değil sistemime. Sadece ben size gösterim yapıyorum. Evet, şu an 2051 lira arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım ne yapıyoruz? Miktar nereden değiştiriliyor? Fiyat nereden değiştiriliyor? Bunlara bakalım. Hemen miktara basıyoruz arkadaşlar. Miktarı hemen değiştiriyoruz. 25 yapıyoruz. Evet, burada 910 lira diyor. Bu KDV hesaplamasını falan yapabiliyor arkadaşlar. KDV'ye göre de üstünde KDV işlemleri de gerçekleştiriyor. Başka şeyler de yapabiliyor. Özelliği olan bir ürün dedim. 25 lira yaptım bunu. 625 lira toplamda. Evet, burada gördüğünüz gibi satırı seçtiğimde bana satırda seçimi gösteriyor. Aşağıda eğer satırı seçtiğimde şu tarafta bakın, farkında mısınız? Sağ tarafta bakın iptal silme ilk işaretleri geldi şu anda. Silme, bu da bastığınız zaman ne gözüküyor bakalım. Hep beraber bakalım. Terimlerimize açıklama girebiliriz. Açıklama seçebiliriz. Birim değiştirebiliriz. İkram edebiliriz. Değişim fişi de yazdırabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunları yapabildiği takdirde satırda da tahsilat yapabilirim arkadaşlar. 625 lirayı Ahmet Efendi ödesin. Evet, Ahmet Efendi ödedi. Yazar kasa bağlıysa otomatik olarak yazar kasaya direkt fişi basabiliyoruz Ahmet Efendi'nin. Kredi kartı da alabiliyoruz zaten. Nakit falan yapabiliyoruz. Aya bağlı değilse de bunu zaten şu an demo olarak kullanan arkadaşlar yazdırma yazdırma yapabiliyor. Neyse işte çok önemli değil. Buradan devam edelim hemen arkadaşlar. Bunları işaretleyebilir. De altta 1140 lira kalmış. 625 zaten adam ödemiş. E tamam. O zaman şöyle yapalım. Buna böyle yapmayalım. 1140'a biz komple iskonto girelim. %10, %20 düz de girebiliriz. Fark etmez. Herhangi bir şeyle girebiliriz. Şimdi hemen bakalım. Şuradan %15 yapalım. 969.83 lira Mehmet Bey diyoruz. Mehmet Bey'den 969.83'ü kredi kartı veriyor Mehmet Bey. Pardon, vermesin. Personeli seçebiliriz. Bu garson olabilir, bu Ahmet Bey olabilir, Mehmet Bey olabilir. Reyondaki elemanlar da olabilir. Satıcı elemanlar bunlar. Ve bunu seçebilirsiniz ama seçmeyebilirsiniz. Ödemeye devam ediyorum. Bunun 1 bölü 2'sini diyor ki Mehmet Bey siz öder misiniz diyor. Öderiz diyor. Kredi kartıyla kalan kısmı kapatmak istiyorum. Yapı Kredi Bankası'ndan çekiyorum. Fişini kesmek istiyorsam kesiyorum. Ön izleme yapmak istiyorsam yapabiliyorum. Fişi düzenlemek istiyorsanız düzenlememiz. Bütün fişlerin Z raporları dahil olmak üzere hepsi arkadaşlar dokunabilir ve değiştirebilirsiniz. Bunu bilin. Diğer rakiplerde bazı yerler değiştirilmez. Sabittir. Bizde sabit diye bir şey yoktur. Her şey şeffaf, değiştirebilir. Kişiler logolarını koyabilir. İstediği gibi çalıştırabilir. Devam edelim.
Evet, gördüğünüz gibi fişimizi kestik. Satışımızı yaptık. Hemen buradan tekrardan bir ödeme alıyorum. Nakit diyorum, yazdırma diyorum. Tekrar basıyorum. Fişi iptal etmek istiyorum. Fişi iptal etmek istiyorum. Doğru mudur? Evet diyorum. Doğrudur diyorum. Şimdi arkadaşlar, buraya bastığınızda yukarıda fiş 2, fiş 3, fiş 4 diye gelebilir. Satışınız varsa sizi çıkartmaz. Satış var, çıkamazsınız der. Elektrik kesildi geldi. Bu ekranda gene tekrardan görürsünüz satışı. Ya da ne bileyim kilitlendiniz, tekrar gene görürsünüz yani ürün. Problem değil burada. Hemen basıyorum arkadaşlar. Buna da hemen ödeme yapıyorum. Nakit diyorum, kapatıyorum. Şimdi buraya bastığınızda ne diyor? Son fişi getir. Son fiş iptalini getir. Ben iptal etmiştim. Onu bir getirelim bakalım. Hop, başka bir şey geldi. Gördüğünüz gibi aradaki değil, iptal eden fişi getirdi. Son fişi. Bunu ben satışa çevirmek istiyorum. Çünkü adam geri geldi. Dedi ki ben almak istiyorum. Ama neyle almak istiyorum? Yemek çekiyle almak istiyorum. Hemen yemek çekine bastım arkadaşlar. Yemek çekiyle de aldım. Şimdi gelelim. Bakalım neler yapabiliyormuşuz. Başka neler varmış. Bu ekranda daha çok bir sürü şey var arkadaşlar. Buradan isterseniz TC kimlik numarasını girebilirsiniz. Ya da herhangi bir barkod okutabilirsiniz. Başka barkodlar da okutabilirsiniz. Yani farklı şeyler yapabiliyor. Merak eden iş ortaklarımıza söyleyeyim. Ondan sonra gelelim buradan rehberimizden. İstediğimiz gibi rehberimizden alttan yukarı doğru arada da bir tane seçtiğim. Seçime göre de otomatik olarak bu sıfırmış mesela. Çok önemli değil. Fiyat değiştirebilirim. Sorun değil. Çünkü demo yapıyoruz şu an arkadaşlar. Hemen seçime göre arkadaşlar getiriyor. Farkındaysanız seçtiğim şeye göre getiriyor. Buraya basarsanız neler varmış? Fiyat görümüz varmış. Fiyat görümüz. Ekranda barkod okuttuğunda 21 lira ablacım diyoruz. 21 lira ablacıma söylüyoruz. Kapattık. Sonra devam edelim satışa. Aa, bir tane daha müşteri geldi. Hemen buradan da devam edeyim. Bir tane daha müşteri geldi. Hemen buradan da devam edebilirim arkadaşlar. Sonra tekrardan müşterim geldi. Evet arkadaşım geldi. Hemen ödedi. Bitti. Bunun da ödesin. Bu da bitti. Bu da bitti. Bakın ne kadar hızlı olduğunu görüyorsunuz. Yani çok tepkimesi çok iyidir. Diğer yazılımlara benzemez arkadaşlar bu yazılım. Dediğim gibi özel bir uygulama, özel bir yazılım. 4,5 senemizi alan bir yazılımdan bahsediyoruz şu anda. Ve ürün ciddi bir ürün. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim hemen bakalım. Tekrardan terimlerimize bakalım. Evet, ben bir Z raporu alabilirim. Fişlerime bakabilirim. Evet, fişlerime baktım. Bakın görüyorsunuz Z raporları alınmış. Z sıra numarası 114'e 8. Z alınmamışları da zaten görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz onu yapabilirsiniz. Burada H harfi var, bir de E harfi var. Görüyorsunuz bak altta. Şimdi bu sistematik olarak otomatik çalışıyor. İstersen aktarılmış. Bu ne demek? ERP'lere aktarılmış ya da Hızlısoft aktarılmış. Bu bizim bileceğimiz iş. Yani ne demek bu? İş ortakları diyor ki bunun arkasında bir sistem var. Büyük bir sistem, bunu aktarın diyor. Biz bunu otomatik olarak aktarabiliyoruz. Ya da diyor ki hayır, sizde kalsın. Siz bu kendinizde tutun. Biz kendimiz de aktarabiliriz. Nasıl istiyorsanız öyle aktarabilirsiniz. Hiç problem yok. Şimdi devam edelim. Fişe bakalım. Buradan bastığım zaman gördüğünüz düzenle tekrardan düzenleyebilirim. Çünkü niye? Aktarılmış bir ürünü değiştiremezsiniz. Aktarılmamış bir ürünü değiştirebilirsiniz. Hemen bakalım detayına. Detayına bakıyorum gördüğünüz gibi.
Detayları bu şekildeymiş. Hemen baktım. Tamam, okey. Şuna da bakalım. Burada çek varmış. Bir tane daha bakmak istiyorum. Neden bakacağımı anlatacağım. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Üzerine gelince üzerine gelemedim tabii. Üzerine geldiğinizde şu an basamadım da ismine basamadım. Evet, mouse tutamadım. Gördüğünüz gibi ürün resimlerini de bu şekilde görebilirsiniz. Karları da görebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim buradan fiş listemizi gördünüz. Evet, altta satışlar falan filan her şey yazıyor. Kasiyerlere göre ayırabiliyorsunuz. Sol tarafta menüler var. İşte yukarıda menüler var. Merak eden iş ortaklarımızla da merak etsinler, istesinler. Biz de onlara bu ürünü verelim. Kendileri de kontrol etsinler. Çünkü biz müşteri bazlı çalışmıyorsunuz. Direkt iş ortakları bazlı çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Nelerimiz var? Buradan görsellerimiz var. Bu hafta ne yapılmış, bu ay ne olmuş, ne kadar ciro yapmışım hepsini görebiliyorum. Aşağıda bütün olduğu gibi alışlarımı da görebilirim. Her şeyi yapabilir konumdayım. Evet, çıktım. Devam edelim arkadaşlar. Detaylı fiş listesi. Detaylı fiş listesine gittiğimde bunu mutfakta, kafede falan kullanıyor. Kebapçılar falan kullanıyor. Bu kebap olduğunu düşünüyor. Hemen basıyor buradan adam. Kebapları hazırladığını söylüyor. Buradan basıyor evet tamamlandığını söylüyor. Tamamlananlar gidip garson hallediyor falan filan. Yukarıdan da görüyorsunuz detaylı girişlerimiz mevcut. Gelelim buradan. Terazi dosyalarını oluşturabilirsin. Kas terazisi, dibal terazi ya da herhangi bir şey terazi ya da kendin bir şekilde terazi dosyaları ile ilgili çalışma yapabilirsiniz arkadaşlar. Sorun yok. İstediğiniz gibi çalışabilirsiniz. İstediğiniz uzantıda verebilirsiniz. Şuralarda stok güncelle, cari güncelle, ev güncelle. Bunlar nedir acaba? Şöyle anlatayım. Bu sistem arka tarafta da parametrik olduğu için ya da sistem otomatik çalıştığı için belli bir süre zarfında stoklar eğer değişen olduğu zaman otomatik gönderir buraya. Stoklar değişen olmadığı zaman otomatik olarak göndermezse de manuel olarak çekebilir firma. Bunu firmanınla aranızda olan iletişimle ilgili. Eğer ben kendim yapmak istiyorum, aktarımı da kendim göndermek istiyorum, şöyle de yapmak istiyorum dediğinde otomatik olarak yapabilir arkadaşlar. Devam edelim. Raporlarımıza bakalım. Evet, raporlarımız değişik. Stok hareket raporu alabiliyoruz. Stok envanter raporu. Stok envanter raporuna hemen bakalım arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Stok envanter, stok girişleri falan var burada. Hop sona doğru gidiyorum. Kar görüyor. Net karı burada görebilirsiniz. Buradan bastığınızda bu hafta, bu aylık falan hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Devam edelim. Cari hareket görebiliyorsunuz. Fiş toplamlarını göre, saatlik raporlarını görebiliyorsunuz falan filan. Genelde olması gereken standart raporu ama bizimki biraz farklı. Onda farkında arkadaşlar bakınca bulacaksınız. Devam edelim. Müşterilere bakalım. Müşterilerimizde ne yapabiliyor musunuz? Cari hesapları, enteresan bir şey söyleyeceğim. Excel'den direkt JSON'dan direkt içeri aktarabiliyorsunuz. Sistem otomatik bir şekilde çalışabiliyor. İstediğiniz şekilde çalışır. Stoklarda da bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Hemen ayarlarımıza bakalım. Hızlı geçiyorum çünkü HızlıPosPc diğer standart PC'lerden farklı ama standart gibi size anlatıyorum ama biraz değişiktir. Çok da önemli değil şimdilik. Sonra anlayacaksınız arkadaşlar. Kategori kısmına geldim. Kategori kısmına baktığımda kategorilerimi yerleştirebiliyorum. Tek başına çalışan bankalar otomatik olarak direkt ERP'den gelebiliyor aslında bunlar.
Devam edelim. Hemen birimlere fiş ekranlarıma bakarım. Oo, fiş ekranlarında bayağı bir şey yapabiliyorum. İşte boyutları değiştirebiliyorum. İşte açabiliyorum. Sağa sola alabiliyorum. Yani falan filan neyse işte yapabilecek konumdayım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Z raporu. Z raporunun nakit girişleri. Yani kasa açıldığında nakit olarak her şeyleri girip kasaları takip edebiliyoruz. Devam edelim. Yazar kasa entegrasyonları. Evet, Huginn, InPost ve diğer yazar kasalarla entegrasyonumuz mevcut. Ama şu anda bir tane yazar kasamız var. Bu yazar kasayı size ücretsiz olarak veriyoruz. Bu ücretsiz olarak yazar kasayı kuruyorsunuz. İşlemlerinizi gerçekleştiriyoruz. İş ortaklarımız zaten bu konuda bilinçli. İş ortaklarımız bizle ekip halinde çalışıyor. Barkod otomasyon olarak zaten biz bunu sunuyoruz sizlere. Müşterilerimizi de yalnız bırakmıyoruz. API bilgilerimiz var arkadaşlar. API bilgilerimize girdiğimizde bakın farkında mısınız? Bu buluttan çalışıyor şu anda. Otomatik olarak buluttan veri çekip veriyi basıyor arkadaşlar. Database'imiz de mevcut. Yazdırma kısmına geldiğinizde dizaynlarımıza istediğiniz kadar dizayn yapabilirsiniz. Dizaynların hepsi serbest. Z raporu, M raporu bilmem ne falan böyle kilitli mitli değil. Direkt fiş, fatura bilmem ne istiyorsunuz dizayn yapabilirsiniz. Fast report bilen herkes yapabilir. Bu veri tabanı güncelleyebilirsiniz. Aktarımları manuel yapabilirsiniz. Verileri gönderebilirsiniz ya da çekebilirsiniz. Bunlar standart olarak yapabilirsiniz ya da direkt devam edebilirsiniz sistemimize. Tema hemen bağlayalım. Tema bu arada telefon da çalıyor. Temamıza hemen bakalım. Temalarımızı değiştirebilirsiniz. Koyu açık yapabilirsiniz. Başlat butonları kapatabilirsiniz. Görev çubuğunu gizleyebilirsiniz falan. Güvenlik dediğim zaman güvenlikleri girerseniz iptal fişi geçtiğinde otomatik olarak iptali soracaktır güvenlik şifrelerini. Evet, terimlerimize kısa kısa ben böyle hızlı bir şekilde geçtim arkadaşlar. Şu altta gördüğünüz gibi etiketi basabiliyor. Değişen stoklar otomatik geliyor. Yeni fiyatlar, eski fiyatları geliyor. Siz buradan etiket raf etiketi basabiliyorsunuz. Bunun bir özelliği de var arkadaşlar. Perakendeye bastığında istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Buradan depozito transfer fişi bile yapabilirsiniz. Depozito transfer fişiyle de bile siz işlemleri gerçekleştirip merkeze direkt otomatik olarak merkezden çıktı Alsancak depoya girdi ya da İzmir depoya girdi ya da Antep depoya girdi ya da ne bileyim Elazığ depoya girdi gibi işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Sayım da yapabiliyor arkadaşlar. Çok şey yapıyor ürün. Onun için bunu fazla böyle detaya indirdi gidikçe daha uzun bir video çekmek gerekiyor ama merak eden iş ortaklarımıza muhakkak biz bu bilgileri vereceğiz. Şu an bazı iş ortaklarımız biliyor. Türkiye'nin her yerindeyiz. Onun için hepinize ulaşabiliyoruz. Hepiniz bize çok yakınsınız. Bilginiz olsun. Anlatmak istediğim videoda şu arkadaşlar. Bir ürün var. Bu ürün HızlıPosPc. Bu ürünle ilgili bütün çabamız, bütün sahada bulunan arkadaşlarımıza bunu iletmek, daha hızlı nasıl iletebiliriz, nasıl anlatabiliriz dedim. Ve bu şekilde bir video çekmek düşüncesinde olduk. Eğer sürçülisan ettiysek affola. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hayırlı işler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Barkod Otomasyon'dan sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.